E, zaman zaman böyle birlikte çalışırken aynı anda o bir melodi bulduğunda aynı anda söz, e, yani ikisi bir arada, ikisinin bir arada çıktığı çok an yaşadık biz. Ve dünyada bundan daha hoş bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok anlatılabilecek bir şey de değil aslında ama e, çok tuhaf bir haz gerçekten. Nedenini tam kestirmek mümkün değil ama e, o üretimin e, insanın kan dolaşımını bile değiştiren tuhaf şiddeti, heyecan, coşkusu. Bir de bu normal e, yani pazara yönelik çalışmanın dışında başka bir şey gelişti. Onunla e, hızlı öğrenen insanları e, çok severdi yani. Beni de öyle sayıyordu zannediyorum. E, hiç farkında olmadan baktım ki yani benim işte ders almak istediğim, öğrenmek istediğim şeylerin dışında da bana bir sürü şey öğretiyordu. Çok uzun bir altı yıl e, yani müzik yapmakla birlikte e, bir okul süreci geçirdim ben onunla. Fakat sanki yani bir şey öğretiyor gibi değil. Zaten hayatındaki genel duruşu da kimse öyle parmağını kaldırıp gözüne soka soka bir şey öğretmekten hoşlanan birisi değildi. Ama yani siz tuhaf bir şekilde onunla kim ilişki kurarsa kursun eğer e, dışarıdan gelen bilgiye, öneriye ve o kadar parlak birinin e, fikrine açıksa devreleriniz, onlardan bir şeyler öğrenmemek, kapmamak, onunla birlikte coşmamak yani mümkün değildi. O sabahlara kadar klasik müzik analizleri yapıyordu. Hiç bıkmadan, usanmadan. Ee, dünyanın en hafif, en sıradan, en kolay algılanır melodilerin altına dünyanın e, en, ben ona öyle diyordum, güneş görmemiş armonileri koyuyordu. Ama şuna çok inanıyordu ve bence haklıydı. Yani e, monodik müziğe alışmış bir ülkede polifonik müziği e, zaman içinde altına böyle gizli gizli nakışlar, işlemeler yaparak insanların kulağının gelişmesi e, çok şey, sade bir yol diye düşünüyordum. Yani abi şunu öğrenin, bunu öğrenin yerine ya da o müzik kaliteli, bu kalitesiz, onu şöyle yapmak lazım, bunu böyle yapmak lazım yerine e, his, hisleriyle ve duygularıyla öyle hareket ediyordu ve bence doğruydu. Yani söylediğimiz en sıradan şarkının altında bile işte müzik adamları bunu daha iyi bilirler. Yani benim söylememe gerek yok. Ben bunu normal sadece dinleyici olanlar için söylüyorum ama iyi müzisyenlerin hepsi bir daha öyle bir müzisyenin gelmesi için dua etmemiz gerektiğini gayet iyi hissediyorlardır.